Arkadaşlar merhaba. 1 Ekim Çarşamba ABD Horseshoe Indianapolis'teyiz. 9 koşuluk bir program var. 21.10'da başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı bir maiden satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 26 bin 20 binlik bir maiden satış koşusu, 21 bin dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Amazing Mike'la başlayacağız son startında. Bir ikinciliği var. 1100 metre kum pistte Evan Roman'la bugün de aynı jokey ile start alıyor. 8 numaralı Tyler's Moonshine'da aynı koşuda üçüncü olan bir isim. Carlos Barbosa ile start alacak. 6 numaralı Bozano Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor. O da son startında Amazing Mike'ın ikinci, Tyler Moonshine'ın üçüncü olduğu koşuda dördüncü oluyor. Önceki iki startında da 1100 ve 1670 kum pistte ikincilikleri olan bir isim. 7 numaralı TV Victory Alberto Pugas'la start alacak. 3 grup koşulardan koşuya gelen bir isim. 4 numaralı Mordesai Jose Gutierrez'le, o da 3 grup koşulardan geliyor ve son olarak 1 numaralı Inspired Glory'de Normandy Invasion kariyerinin ilk startında şans veren yavrusu 1 numaralı Inspired Glory koşuda, maiden koşuda şans verdiğim son isim. İkinci koşuda bir maiden koşu, iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşu 43.520 dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Burada 450 bin dolara satın alınan Not This Time yavrusu Leslie's Time Brad Cox'ın antren ettiği Fernando de la Cruz'da bu grupta maiden'dan çıkmaya en yakın isim. Üçüncü koşu üç yukarı İngilizlere mahsus yine bir maiden koşu 1700 çimde 36 bin dolarlık bir maiden koşu. 7 numaralı My Mr. Perfect ile başlayacağız. Son startında bir ikincilik elde etmiş Santos Senior'la 1600 çimde bugün de aynı jokeyle start alıyor. Daha sonra 9 numaralı Haziran'ın ekürisi 4 numaralı Lookout Kid var. Sırada Lookout Kid'de önceki startında 3. oldu ancak protesto sonucu ikinciliğe terfi ettirilen bir isim 1670 çim pistten kuma alınan koşuda. 6 numaralı Good Stuff Joseph Ramos'la start alacak olan bir isim. Son startında dördüncülük elde etmiş. Daha doğrusu diğer bir deyişle kariyerinin 4 startında da tabelada yer bulmuş bir isim. İlave olarak 9 numaralı Hazel, düzeltiyorum, 8 numaralı El Jovero Jose Gutierrez'le önceki startında bir ikincilik elde etmiş. 1700 çim pistten kuma alınan koşuda bir Honor AP yavrusu ve 1 numaralı Embrujo de Amor Rodney Prescott'la sürpriz beklediğim bir isim.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 3 yukarı 3 yaşlı erkek İngilizlere mahsus bir handikap koşu 1670 kumda start alacak. Burada da 10 numaralı Rapid Justice, 6 numaralı Breezy Justice'la eküri. Koşu 100 bin dolarlık bir handikap koşu. 8 numaralı Mondavilla ile başlayacağız. Joseph Ramos'la start alacak olan bir isim. Son startlarında pek iyi sonuçlar almamasına rağmen bu seneki ilk startlarında güzel bir performans sergilemiş. Üst grup handikap koşularda bugün eski günlerine döner diye düşünüyorum. 5 numaralı Sir Bahi Marcelo Pedroza Jr. ile start alıyor. O da son 4 startında 1670 çim pistten kuma alınan şartlı koşuyu favori oldu. 1.43.85 ile 1200 kumdaki handikap koşuyu da 1.10.43 ile kazanmış. Bir isim son 4 startın ikisini kazanmış. Daha sonra 6 numaralı Breezy Justice'ın ekürisi, 10 numaralı Rapid Justice var sırada. Son starttaki dördüncülüğü bir boy farkla son 6 startında tabelada yer bulmuş bir isim Santos Sanyor'la start alıyor. Bugün son olarak 2 numaralı Dr. Alex is in Fernando de la Cruz'la son startında bir üçüncülüğü var. Bu koşuda şans verdiğim son isim. Beşinci koşu maiden satış koşusu 1600 çimde 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. 40 binlik bir maiden satış koşusu, 39.440 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Verset'le başlayacağız. Son startında bir ikincilik elde etmiş 1600 metre çim pistte. Aynı koşuda kariyerin ilk startında favori oldu. Üçüncü olan 6 numaralı Pete Piper var sırada. Sonra 2 numaralı Cape Storm kariyerin ilk startına çıkacak bir Advertise yavrusu Evan Roman'la ve 12 numaralı diğer bir kariyerin ilk startına çıkacak olan Unified yavrusu 12 numaralı Organized Rodney Prescott'la bu koşuda şans verdiğim isimler. 6. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. 4 numaralı Fletcher Bay ve 6 numaralı Calvert Honorable Eküri. Zor bir koşu gibi gözüküyor. Koşu 46.240 dolarlık bir şart koşu. 2 numaralı Fort Up'la başlayacağız. Önceki starttaki favori olduğu satış koşusunu 1600 şimdi 1.35.78'de Fernando de la Cruz'la start alıyor bugün. 8 numaralı Baltimore Heart Emmanuel Esquivel'de start alacak. Son starttaki üçüncülüğü Fort Up'ın arkasında bir boy farkla. Daha sonra 1 numaralı Jeopardy Theory Adam Beşişay'la son startında bir üçüncülük elde etmiş. Son anda geçilerek 1700 metre çim pistte. 7 numaralı Frosty Indulgence Sophie Doyle start alacak olan bir isim. O da üst grup koşularda start almış genelde. Daha sonra ekürlerden 4 numaralı Fletcher Bey'in ekürüsü 6 numaralı Carl Wither Honorable Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor. O da önceki startındaki satış koşusunu 1670 çim pistten kuma alınan yarışı 1.41.72 ile kazanmış. 12 numaralı The Hidden Chamber Alex Concepcion'la ve 11 numaralı Revs Medal'da Samuel Bermudez'le yazılabilir bu ayakta. O da son starttaki şartlı koşuyu bir boy farkla yaklaşık 1700 çimde 1.41.63'te kazanmış. 7. koşu 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1670 kumda start alacak bir handikap koşu. 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir handikap koşu. 5 numaralı Innisfree Last'la başlayacağız. Alberto Burgos'ta start alıyor. 3 grup koşulardan bu koşuya gelmiş bir isim. 3 numaralı Spooky Rich Joseph Ramos'la son iki startında ikincilikleri var. 41 binlik şartlı koşularda 1700-1600 çim pistte. 6 numaralı Molly's Potion'da son startındaki favori olduğu şartlı koşuyu 1200 kumda 1.12.86 ile kazanan bir isim. 4 numaralı Sakras Quest önceki startını 7 boydan fazla bir farkla favori olduğu şartlı koşuyu 1100 kumda 1.05.33 ile kazanmış. Son olarak 8 numaralı Vortex Express'te Joseph Romero ile bu koşuda şans verdiğim son isim, iki önceki starttaki maiden koşuda 1200 kumda 1.05.59'da kazanmış. 8. koşuya geldik. O da bir handikap koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 kumda start alacak. 1 numaralı Louder Than Words ve 11 numaralı It's Forever Ecurie. Biz de burada ekürleri tek geçeceğiz. 150 binlik bir handikap koşu. 11 numaralı It's Forever'ın ekürisi 1 numaralı Louder Than Words son startını buradaki rakipleri önünde bir boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor handikap koşuyu. 1700 çim pistten kuma alınan 1.44.27 dereceyle aynı performansı gösterirse yine aynı jokeyle start alacak. Bu grupta koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Son koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 kumda bir handikap koşu yine 150 bin dolarlık bir handikap koşu. 1 numaralı Chicory Blaze Rodney Prescott'la koşuda şans verdiğim ilk isim. Önceki startındaki handikap ve Black Type koşuyu 1600 çimde 1.10 düzeltiyorum 1.34.67, 1670 kumda da 1.42.46'larla kazanan bir isim, favori olduğu son startında da boyun farkıyla ikinci olmuş Runaway Rojo'nun arkasında 1700 çimdeki son startında. 12 numaralı Runaway Rojo az önce söylediğim gibi son startını Chicory Blaze'in önünde 1700 metre çim pistten kuma alınan handikap koşuyu 1.11.24'te boyun farkıyla kazanmış. 4 numaralı Hoiser Now Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor.
O da son 4 startında 1600 çimde 2 yarışını 1.44.09, 1.40.91'lerle kazanmış bir isim. 11 numaralı Follow the Money Fernando de la Cruz'la start alacak son starting satış koşusunu 4 boy farkla 1600 kumda 1.37.64'te kazanıyor. 7 numaralı Highest Memories'te son iki startındaki satış ve handikap koşularını 1670 kum 1.41.50, 1600, 1700 kum 1.44.29'larla kazanmış. Son olarak 10 numaralı Double Dog Justice Joseph Ramos'la bu koşuda şans verdim. Son isim, o da önceki starttaki satış koşusunu 3 boy farkla 1600 kumda 1.36.90 derecesiyle kazanmış bir isim. Bu arada az önce söylediğim 11 numaralı Follow the Money, 6 numaralı Chocolate Mousse'la Eküri, 7 numaralı Highest Memories'te 13 numaralı Little Jack ve 15 numaralı Take It and Run'la Eküri olduğunu belirtelim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 21.10'da başlıyor. 9 koşuluk bir program var. 3 numaralı Amazing Mike, 8 numaralı Tyler's Moonshine, 6 numaralı Bozano, 7 numaralı TV Victory, 4 numaralı Mordesai ve 1 numaralı Inspired Glory. İkinci koşuda 7 numaralı Leslie Time, Not This Time yavrusu 450 bin dolara satın alınan bir isim. Kariyerinin ilk startında koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Üçüncü koşu 7 numaralı Mr. Perfect, 4 numaralı Lookout Kid, 9 numaralı Hazel'la Ecurie, 6 numaralı Good Stuff, 9 numaralı Hazel, şurada yanlış yazılmış, onu siliyoruz, 1 numara. 8 numaralı El Jovero ve 1 numaralı Ambrosia de Amor. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı 8 numaralı Mondavila, 5 numaralı Sörbaji, 10 numaralı Rapid Justice, 6 numaralı Breezy Justice Ekürü ve 2 numaralı Dr. Alex Is In. Beşinci koşu 5 numaralı Verset, 6 numaralı Pied Piper, 2 numaralı Cape Storm, 12 numaralı Organized. Altıncı koşu 2 numaralı Four Top, 8 numaralı Baltimore Heart, 1 numaralı Jeopardy Theory, 7 numaralı Frosted Indulgence ve 6 numaralı Call with Honor Fletcher Bey'in ekürisi, 12 numaralı The Hidden Chamber ve 13 numaralı Take It and Run koşuda şans verdiğim, düzeltiyorum. 12 ve 11 The Hidden Chamber ve 11 numaralı Revs Medal koşuda şans verdiğim isimler. 7. koşu 5 numaralı Insfiri Las, 3 numaralı Spooky Ridge, 6 numaralı Molly's Potion, 4 numaralı Sakras Quest, o da 7 numaralı Turbo Lady ile Eküri.
7. koşuyu baştan alıyorum. 5 numaralı Innisfree Lass, 3 numaralı Spooky Rich, 6 numaralı Molly's Potion, 4 numaralı Sacrifice, 7 numaralı Turbo Lady Lakers ve 8 numaralı Vortex Express koşuda şans verdiğim isimler. 8. koşuda 11 numaralı It's Forever'ın ekürisi, 1 numaralı Louder Than Words, Marcelino Pedroza Jr. ile koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Son koşuda da 1 numaralı Chicory Blaze, 12 numaralı Runaway Rojo, 4 numaralı Who's Your Daddy Now, 11 numaralı Follow the Money, 7 numaralı, düzeltiyorum, 11 numara, 6 numaralı Chocolate Moose'un ekürisi, 7 numaralı Highest Memories'te 13 numaralı Little Jack ve 15 numaralı Take It and Run'la eküri ve 10 numaralı Double Dog Justice'da koşuda şans verdiğim son isim. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.